Evet arkadaşlar, şu anda e, Beylerbeyi Sarayı içerisindeki hemen girişteki Erguvan ağacının yanındayız. Yaklaşık e, bu sene başından beri, yani Mayıs ayının başından beri geçen yıl ilk defa İstanbul'da tespit ettiğimiz Xylosandrus compactus dediğimiz siyah dal oyucusu böceğimizin e, Erguvan ağacındaki artık şu anda e, Ekim dört itibariyle ağacı ne hale getirdiğini görüyoruz. Dolayısıyla daha önce bunu birçok e, alanlarda ve birçok yerde arkadaşlara söylemiş idik. Özellikle bu uzun dal oyucusu, şey, siyah dal oyucusu böceğimiz e, defne ve erguvan'da iki ağaç türünde öldürücü özellik gösteriyor demiş idik. Ne yazık ki buradaki ağacımızı tamamını sardığı için ve ince dallarının tamamı böcekli olduğu için e, ağacı e, kısa sürede, yani bir yıl içerisinde biz bunu e, buradaki ağacımızı hem daha önce bu alanda, bu alanda videoya çekmiş idik Mayıs ayında, daha sonra Mayıs ayının sonunda, daha sonra Temmuz ayında e, ve Eylül ayında e, görüntüler almıştık. Ancak şu anda Ekim ayına geldiğimizde böceğin ağaçta ne kadar e, şiddetli olarak istila yaptığını ve daha sonra kurumaya sebep olduğunu görüyoruz. Tabii şu anda bu dal üzerinde yoğun e, bir şekilde böcek var. Burada yapılması gereken, artık bu ağacın geri dönüşü yok. Dolayısıyla acilen bu ağacı e, derhal kaldırıp tamamen e, yakmak gerekiyor ve içerisindeki böceklerle beraber. Çünkü şu anda içerisinde yoğun ergin e, var, canlı erginler var şu anda. Kışı geçirmek üzere olan girmiş erginler var burada.